Videoya geçmeden önce arkadaşlar sizlere Collect Robux sitesinden bahsetmek istiyorum. Collect Robux sayesinde arkadaşlar bedavaya Robux kazanabilirsiniz. Hemen Get Started Now'a tıklayarak buradan Roblox username'inizi seçip link account'a tıkladıktan sonra arkadaşlar Earn Points kısmına tıklayıp buradan Search bir, Search iki, Searches kısmından quizler, anketler, uygulamalar ve oyunlar oynayarak arkadaşlar bedavaya puan kazanabilirsiniz. bir puan bir Robux değerinde arkadaşlar. Ve hemen arkadaşlar üst bölgede bulunan mor kısmından Codes'a tıklayıp arkadaşlar buradan Redeem Codes'a bu videoya özel sadece beş yüz kişinin kullanacağı Yusuf Roblox kodundan arkadaşlar kullanabilirsiniz. Hemen Redeem'a tıklayarak gördüğünüz gibi Successful Redeemed Code for one point size böyle bedavaya Robux kazanabilirsiniz. Gördüğünüz gibi bir puanımız hemen hesabımıza geçti. Gördüğünüz gibi arkadaşlar açıklamada bulunan ve yorumlara sabitlediğim linkler hemen Collect Robux'a girip bedavaya Robux kazanmanın keyfini çıkarın. Arkadaşlar hemen videoya geçmeden önce sizlere güzel bir şekilde çekilişlerden bahsetmek istiyorum arkadaşlar. Her videomda bir kişiye Robux veriyorum sürpriz miktarda arkadaşlar. Hemen bu çekilişlere katılmak için kanala abone olup bildirimleri tüm şeklinde açıp ondan sonra son videoma gidip güzel bir şekilde son videoma like atıp ardından hemen daha fazla göster açıklama kısmındaki şartlara bakın. Yusuf Roblox kanalına abone oluyorsunuz. Yusuf G kanalıma abone oluyorsunuz. P U B G kanalıma yani. Sonra Roblox grubuma katılıyorsunuz ve Discord'uma katılıp hemen açıklamaya geliyorsunuz. Güzel video olmuş. Mesela güzel video olmuş. Yusuf Yol kırk bir yazmışım ben arkadaşlar. Buraya siz güzel video olmuş ve e, Roblox'un ikinizi bırakarak güzel bir şekilde çekilişlerime katılabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi hazırsanız iyi seyirler.
Ay yanlışlıkla Dominus Astra'yı siliyordum. Ay.
Ne?
Düşünsene yanlışlıkla sildiğimi.
Salak mısın oğlum, kafayı mı yedin? Dur.
Tier hashtag bir yazmışım bir de ismine ha. Çünkü ilk şey.
Selamlar arkadaşlar, ben Yusuf ve bugün sizlerle beraber mükemmel bir videoyla daha karşı karşıyayız arkadaşlar. Bugün hem mükemmel hem de üzücü bir videoyla karşı karşıyayız arkadaşlar. Çünkü e, bildiğiniz üzere ya da bilmediğiniz üzere bizim trade'imiz kapatıldı arkadaşlar. Evet, yanlış duymadınız, trade'imiz kapatıldı. Bu olaya geçmeden önce hemen arkadaşlar yanımda bulunan Uğur Umut Reis kardeşimize hoş geldin diyorum.
Hoş bulduk. Ne yapıyorsun?
Kardeşim, bir şey diyeceğim oğlum, senin dur lan, yeni fark ettim, bir şey diyeceğim. Bu senin sol omzunda pet var.
Heh. He. He. Yeni aldım.
Nasıl aldın?
Preston. Preston'dan istedim.
O, o Preston bana vermiyor hala.
Preston'dan.
Be- Bekle, ben onu diğer video halledeceğim onun işini. Ben de istiyorum bu arada ondan. Ödünç versene kardeşim.
Yo, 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 oğlum bu özel bir pet.
Evet evet evet.
Herke, her, herkese yok, herkese.
Yo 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 ben de.
Yok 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 yok.
Ver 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 ver.
Yok oğlum yok, sen git videonu çek, Allah Allah.
<laughs>
Benim petimden ne göz diktin?
Allah Allah. Tamam.
Hani millet şey yapar bak, e, gel be.
Eyvallah.
Hani millet şey yapar ya, büyük pet almaya çalıştır, ben en küçük peti aldım bak.
Hı.
Ya bak bu da ayrı kaliteli bir şey.
Harbi ya. Ama çok tatlı. Dog acaba yok mu ya?
Evet evet.
Keşke dog da olsa.
Ee, vardır herhalde. Neyse arkadaşlar, bugün bu arada arkadaşlar kanalımız telif yedi, Uğur Ümit Reis YouTube kanalı, ama telif kalktı. Telifin etkisi yaklaşık bir on beş gün falan sürecek. Bu sırada içerik üretmeye tam gaz devam ediyoruz. Eğer beni tanımayanlar varsa şu an ekrana Yusuf Edit'le benim kanalımın bir fotoğrafını koysun. Hop bir anda koydu şu an.
Yapıştır.
Ee, açıklama kısmına da linki unutmazsa koyar ama unutuyoruz ara sıra birbirimizi koymayı. Ama kardeş kanallarda her zaman var. O yüzden ekip kısmından bakmayı unutmayın. Ama bak sunumuma baksana, kardeş kanallarda her zaman var. O yüzden ekip kısmından bakmayı unutmayın.
Kardeş kanallarda var.
Hani şey, abi kola var mı? Ha var abi. O zaman Fanta kat da su içelim. Hani öyle derler ya, aynı o mantık oldu.
Eyvah! Arkadaşlar bu rezalet espriden dolayı özür diliyorum arkadaşlar. Bu arada kaç gündür video atamamamın sebebi çok kötü bir şekilde hasta olmam. Ve şu an bile hala hastayım ama az bir şey sesim düzeldiği için video çekiyorum ve ayrıca de trade kapatıldı. Bugün normalde e, Pet Simulator X'te pet dağıtacaktık sizlere. E, yalnız pet dağıtamıyoruz arkadaşlar. Niye? Çünkü trade kapatıldı. Hemen size şöyle göstereyim arkadaşlar. Şuradan ortadan en alt kısımda bulunan pet kısmına tıkladıktan sonra arkadaşlar buradan hemen sol sağ tarafında trade'e basıyoruz. Trading has been temporarily disabled for everyone. It will be back soon. Apologies for any inconvenience denilen bir şey yazmışlar buraya. Yani trade bir süreliğine devre dışı arkadaşlar. Yakında geri gelecek.
Ben, ben bir Türkçesini söyleyeyim istiyorsan sana.
Söyle bakayım kardeşim.
Sel- Selam millet. Sadece bir uyarı. Ticaret tüm sunucularda geçici olarak devre dışı bırakıldı. Herhangi bir rahatsızlıktan dolayı özür dileriz demişler.
E tamam, benim dediğim daha mantıklı. Trade özelliğini bir süre kapattık arkadaşlar. Birkaç gün sonra gelirsiniz tekrardan pet alırsınız. Mantıklı bu.
Ee, bunu şöyle bir açıklamasını yapmış Twitter'da. E, onu da söyleyeyim. Açıklığa kavuşturmak gerekirse bunun nedeni yalnızca P S X değil, tüm oyunları etkileyen bir hedefli ticaret açığıdır. Hedefi Roblox ile açıklı, aç, Roblox ile çalışıyorlarmış şu an açığı kapatmak için. Bir düzeltme bu ay içinde olacakmış. Yakında, e, bizimle beraber olur diyor. Yani tek bu oyunda değil, çoğu trade yapılan oyunda Roblox'un bıraktığı bir, Roblox'un plugin'inin bıraktığı bir açık var. Hani işte pet çalma açığı vesaire falandan dolayı. Ve Pet Simulator'da zaten şu an en çok oynanan simülatör oyunu ve en yüksek sayıda trade yapılan oyun. Hani hiç kimse yok kardeşim Adopt Me yok kardeşim Brookhaven'dır, zarttır zurttur daha fazla diyemez. Çünkü günde yaklaşık hani kaç kişi bu oyunda trade yapıyor. Elmas trade'i, Robux trade'i, pet trade'i, golden pet trade'i, rainbow vesaire say say bitmeyen trade'ler yapılıyor. Mesela atıyorum ben Yusuf'a trade atıyorum. üç tane pet atıyorum, elmas alıyorum. Yusuf gidiyor üç tane peti başkasına veriyor. Bir tane bütün pet alıyor. O bütün peti gidiyor başkasına atıyor. üç, sekiz tane pete çeviriyor falan filan. Hani tek bir kişi zaten günde yaklaşık yüksek seviyede trade yapıyor ve Roblox'ta en çok yapılan trade yapılan oyunda zaten şu an Pet Simulator X olduğu için Roblox'la beraber ortak bir şekilde oyunu incelemeye almışlar. Tek bir oyun değil. Şu an yaklaşık tüm trade yapılan oyunlar kapalıymış. Hani bunu da Roblox zaten, e, resmi hesabında duyurmuş.
Evet, dediği gibi arkadaşlar, yani bir süre trade kapalı olacak. Biz de bugün e, çekeceğimiz videoyu çekemedik maalesef çünkü arada bir biz sürekli olarak her hafta tekrarladığımız bir olay var, zaten bilenler bilir. E, Discord'da topluyoruz arkadaşlar, bir e, sahne kanalı açılıyor. Orada sadece ben ve Umut konuşabiliyor. Orada sizlere petler dağıtıyoruz arkadaşlar. Size özel V I P linkimizi atıyoruz. Umut e, kendi V I P linkini atıyor. Ben ayrı bir V I P linkini atıyorum. İki taraftan da insanlar oraya yığın, e, akın yapıyorlar direkt. İnsan akını yapıyorlar. Direkt hızlı bir şekilde oradan da pet almaya çalışıyorlar. Biz de zaten her önüne gelene pet dağıtıyoruz orada. Yani hiçbir şekilde kimseye e, sen kimsin, o musun, bu musun demiyoruz arkadaşlar. Çocuk girdi ya sunucuya. Anında trade atıyoruz. Ona pet atıyoruz. üç dört tane, bazen altı tane atıyoruz. Bazen iki tane atıyoruz. Petlerin gücüne göre değişiyor. Ona göre
Ya mesela Golden yapsın diye bazen on iki on beş tane normal pet atıp Golden pet yerine de geçirebiliyoruz onları. O anki duruma göre.
evet çok evet çok güçlü olduğu zaman üç tane. İşte çok güçsüz olduğu zaman on iki on dört tane bazen. Yani bu kadar sayılara bile.
Bazen bir tane pet atıyoruz mesela en iyi petten. Mesela şu an en iyi pet üç yüz biliyorum. Mesela ileride hani şöyle diyeyim. Bunlar en iyi güçsüz, en güçlü ikinci pet olursa bunları bile dağıtabiliriz. Yani.
Evet. Evet arkadaşlar, hatta bildiğiniz üzere birkaç gün önce attığım pet code videosu vardı arkadaşlar. Orada bir e, sağ tarafa, sol tarafa, ortaya, alta, en altlara bir şeylere e, sizlere bir kelime veriyordum. O kelimeyi birleştirip, yok pardon, o harfleri birleştirip kelime yapan ilk üç kişiye altmış beş milyonluk pet verdim. Onu da zaten şu an ekrana koymuşumdur. Bu petleri verdim. E, ayrıyeten zaten kanıtlarını da zaten ekrana koyduğum için oradan görüyorsunuz hangi petleri ne zaman verdiğimi. Ee, bunu arkadaşlar clickbait diyenler var. Bakın arkadaşlar, biz hem dikkat çekmek için böyle yapıyoruz hem de bir yandan da zaten oradan bizi görüp gelen, beğenip de bizi takip eden insanların sayısı daha fazla artıyor. Ben orada clickbait nedir arkadaşlar? Clickbait dediğimiz olay sahte içeriktir. Yani bir şey için girersin, orada yan, farklı bir şey görürsün. Biz orada clickbait yapmadık. Sonuçta pet dağıttık. O çocuk geldi, kodu yazdı, aldı. Ben de şimdi kaç tane var o petten bakın. Bu kadar pet var arkadaşlar. Yani ben bu petleri de geri kalanını vereceğim zaten. Ee, şu an mesela trade atamıyoruz diye o videonun ikincisini çekemeyeceğim. Şu an bekliyorum. Trade açıldığı zaman o videonun ikincisi tekrardan gelecek zaten. Takipte kalmayı unutmayın. Ve ayrıca arkadaşlar e, katıl butonumuz da açıldı arkadaşlar. Beni Roblox'tan, Discord'dan, Instagram'dan, işte diğer tüm oyunlardan, farklı farklı içeriklerden, benimle video çekmek isteyenler falan filan katıl butonundan arkadaşlar. O özellikten faydalanabilirler arkadaşlar. Belli bir tabii ki ücret tahsilinde. Yani diğer türlü e, herkes eklemem gerekiyor. Biliyorsunuz Roblox'ta iki yüz tane arkadaş ekleme sınırı var. Umut da aynı şekilde ekleyemiyor. Yani mecbur ayrıyeten bizim böyle yapmamız gerekiyor. Biz zaten çok seven insanlara özel yaptığımız bir olay bu katıl. Yoksa herkes alırdı. Herkes alınca da ne olurdu? Herkese ekleyemezdim. Yani birazcık ayrıcalık olması lazım. Yani yapacak bir şeyimiz yok. Sen neredesin lan bu arada? Ben seni göremiyorum hiç.
Ya shop'tayım.
Shop'tan abi oğlum ben gideyim neden chest'in o. Gelsene. Bak hatta sana trade atmaya çalışacağım. Bak burada show. Bak bak bak. Birkaç tane hata sonucunda şu an çıkabiliyor mesela. Show all, show friends falan filan var mesela bak. Disabled yapmışsın sen şeyini galiba. Trade'ini. Değil
Evet, disabled. Friends'i aldım. Sana yolladım şu an, trade yollanmıyor.
Yollanmıyor ya. Çok saçma bir şey ya.
Arda'ya da yolladım mesela falan, yollanmıyor.
Trading has been temporarily disabled diyor. Yani trade'ler kapalı diyor. Ya abi trade'i neden kapattılar? Pek bir bilgim yok ama Umut'un dediği gibi büyük ihtimalle birkaç sahtekarlık, dolandırıcılık yaptıkları için insanlar bu yüzden kapatıldı. O açıkları bulduktan sonra düzelteceklerdir umuyorum. Ee, düzelttikten sonra zaten atacaklar, tekrardan başlatacaklar yani. Biz de o sırada zaten yeni bir e, pet dağıtım videosu çekeceğiz. Umut zaten yayınlarını yapıyor. Umut'un da kanalına arkadaşlar açıklama kısmından dediğimiz gibi, videonun başında dediğimiz gibi ona da e, gidip abone olmayı falan unutmayın. Kesinlikle bakın çok güzel videolar çekiyor aynı şekilde. O da Pet Simulator X çekiyor. Pet Simulator X'in dışında farklı oyunlar da çekiyor tabii ki. Ayrıca eventler, işte ne bileyim e, bedava eşyalar.
Bedava eşyalar falan filan. Bilgi, bedava eşya, Robux ve Pet Simulator X.
Evet.
Yakında birkaç tane daha video çekmeyi planlıyorum. Bakalım Yusuf'la beraber başka içeriklere de kayma planımız var. Yani Roblox'u fethedeceğiz. Yavaş yavaş.
Aynen. Aynen. Bu arada on bin, on bin abone olacağız.
Yavaş yavaş kardeşim.
Umut da aynı şekilde yüz bin abone olacak. yüz bin abone olduğum zaman deli dehşet şeyler gelecek arkadaşlar. O yüzden hızlı bir şekilde Umut'un da kanalına abone olmayı unutmayın.
Arkadaşlar bu arada bir şey diyeyim. Bu videoya eğer dokuz yüz doksan dokuz bin dokuz yüz doksan dokuz like gelirse plakete Yusuf'un adını yazdırıyorum.
Oy, bir şey diyeceğim. <laughs> Bu gelir mi? Yok lan gelmez. dokuz yüz doksan dokuz bin dokuz yüz doksan. Gelmez abi. Olmaz. Olmaz ama bu video arkadaşlar benim isteyeceğim like sayısı bin. Hasta olmama rağmen e, size çektiğim videodan birazcık destek istiyorum arkadaşlar. Beni sevenler hemen hızlı şekilde e, like atsın arkadaşlar. Çünkü cidden çok kötü hastayım. Bakın zaten sesimden anlamışsınızdır. Hasta olmama rağmen sizlere içerik üretmeye çalışıyorum.
Evet arkadaşlar, Yusuf'un hasta olduğunu beğenenler aman dur. Ee, Yusuf, e, video like, evet like like abi, evet, otuz bir bin like, evet.
Benim niye hasta olmamı beğensin insanlar abi. Yemin ediyorum bak kaç gündür zaten hastayım, yataktan çıkamıyorum. Şu an hani harbiden de bitkin dereceyim.
Yusuf, Yusuf çay.
Çay mı? Ne çay?
Yusuf çay iç.
Çay, çay kanka yok.
Çay. Çay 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 kur.
Az daha ya bırak ya, az daha çay içerken evi yakıyordum ya. Arkadaşlar bakın sakın kesinlikle e, çay içerken ya da çay yaparken sıcak bir şey unutmayın. Yani
Bu arada arkadaşlar Yusuf'un çay olayını falan boş verin de bir yüz bin abone özel çift facecam'li yayın, aman bak. Bak ben bir şey demiyorum bak, aman aman olabilecek şeyler bunlar.
tamam lan, vallahi yaparım ben. Benim için sorun değil. Çift facecam'li yayın. Sen koyabilirsen okey derim ben.
Yusuf geliyorum üstten. Geliyorum. Vaa!
Ya o bug'u, o bug'u hala kaldırmamışlar ya.
Aman aman.
Helal olsun valla. Neyse arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Dediğim gibi daha fazla e, güzel videodan gelmesi için kanala abone olup bildirimleri tüm şeklinde açıp güzel bir şekilde videoya like atıp güzel bir de yorum atmayı kesinlikle unutmayın arkadaşlar. Bunların bana büyük bir desteği var arkadaşlar. Dediğim gibi mükemmel bir like sayısı bekliyorum. Bu videoya yine aynı şekilde bin like gelir. Çünkü sizler yaparsınız. Siz aklınıza koyduğunuz her şeyi başarabilirsiniz. Çünkü sizin inanılmaz bir gücünüz var ve sevginiz de var.
Sevginiz de var.
Vallahi arkadaşlar cidden.
Bu arada dur, dur, dur hemen buradan primimi kasmam lazım. Dur. Ee, ben prim için geldim arkadaşlar video. Yusuf bana rüşvet vermedi bugün.
Eyvah.
Ee, bana abone olmazsanız Roblox hesabınız banlanabilir. Evet.
<laughs> Muhabbeti kapatmıştık galiba ama tekrardan açıldı. Kanala abone olmayanların Roblox hesapları kapanıyor.
<laughs> İnşallah Roblox hesapları banlanır.
Bak. Evet evet. Onu şu an yapamıyorum. Cidden çok kötü hasta olduğum için cidden bak artık.
O yüzden ben yapacağım. Arkadaşlar Uğur Ümit Reis YouTube kanalına abone olmayanların inşallah Roblox hesapları banlanır. Tüm petleri falan çalınır yani. Ama abone olanlara da Yusuf'un ve benim kanalıma abone olan herkesin inşallah e, üç yüz milyonluk peti olur abi. Evet. Çok güzel bir...
Ya öyle değil bak, öyle değil. üç milyar yedi yüz elli milyon sen milyar milyon iki yüz elli milyar T L Robux'lu bir şey bir şeyler eşyalar. <laughs> Her şeyden olsun.
Yusuf, kapat videoyu.
<laughs> Kapat diyor.
Kapat. Direkt kapat. Video bitirişi yapmadan şu an hemen kapat. Rezil olduk.
Yeter be, yeter be. Neyse arkadaşlar, umarım video beğenmişsinizdir. Umut'la daha fazla video gelmesi için arkadaşlar kanala abone olup bildirimleri tüm şeklinde açıp güzel bir şekilde video like atıp güzel bir de yorum atmayı unutmayın. Discord sunucumuzun linki açıklama kısmında var zaten. Pet dağıtım e, şeyleri yapacağımız zaman oraya gelmeyi kesinlikle unutmayın arkadaşlar. Dediğimiz gibi e, pet dağıtacağız yine. Çok yakın zamanda trade'ler açıldığı an direkt e, pet dağıtacağız sizlere.
Ben büyük ihtimal canlı yayın açarım.
Evet, Umut canlı yayın açar büyük ihtimalle.
Bir canlı yayın daha.
O sırada e, Umut'un da zaten direkt canlı yayına katılmak için de açıklama kısmında zaten linki var. Koyduğum için e, söylüyorum arkadaşlar. Açıklamada linki var. Ona da gidip direkt hızlı bir şekilde abone olup bildirimleri tüm şeklinde açın. Çünkü canlı yayın bildirimi anında gelir ve petlerinizi kaparsınız. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Umut'un yüz bin abone olması için aşağıdan abone olun. Ben de aynı şekilde on bin abone olmam için aşağıdan abone olun arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay.